Asıl konumuz olan atom üzerinde çalışma yapmış bilim adamlarına geçmeden önce atom modelinin serüvenine biraz göz atalım. Birçok bilim adamı tarih boyunca atomun yapısı ile ilgili pek çok fikir ortaya atmış ve atomun yapısını tanımlamaya çalışmıştır. Zaman içerisinde teknoloji ilerledikçe bu fikirlerin doğru olanları ile yanlış olanları belirlenerek yeni fikirler ortaya atılmıştır. Atomun küçük ve bölünemez parçacıklardan oluştuğu düşüncesini ilk olarak Yunanlı filozof Demokritus ortaya atarak bu parçacıklara Yunanca bölünemez anlamına gelen atom adını verdi. Demokritus her maddenin hep aynı özdeş atomlardan oluştuğunu, maddelerin farklı görünmesinin atomların düzeninden ve hareketlerinden kaynaklandığını ortaya attı. Sıra asıl konumuz olan atom üzerine çalışma yapmış bilim adamlarına geldi. Atom bu evrenin en büyük gerçekliğidir. Büyük çoğunluğu boşluktan oluşan atom ile ilgili yapılan çalışmalar bize evrenin yapısı ve başlangıcı hakkında bugüne kadar hiç bilmediğimiz sırlarını verecektir. Peki bundan önce atom konusunda çalışma yapmış bilim adamları kimlerdir? İlk çağlardan bugüne kadar atom konusunda birçok bilimsel araştırma yapılmıştır. Bu konuda araştırma yapan bilim adamlarından bazıları şunlardır. 1. Demokritus. Demokritus ateş, hava, su ve toprak olmak üzere maddeyi oluşturan 4 unsurun bulunduğunu kabul eder. Ünlü bilim adamına göre madde sonsuz sayıda küçük parçacığa bölünebilir. Ancak bu kadar küçük parçacıklara bir isim vermek gereksizdir. 2. John Dalton. Dalton'a göre madde parçalanamayan küreleri andırır. Benzer olmayan atomlar değişik kütlelere sahiptir. Ancak her madde atomlardan meydana gelmektedir. Atomlar parçalanamayan bir bütündür ve her maddenin atomları birbirine benzemektedir. 3. Marie Curie. Atomun parçalanamayacağı tezini çürütmüş bir bilim adamıdır. Uranyumla deneyler yaparak radyoaktiviteyi ortaya koymuştur. Ünlü bilim adamı radyum elementini parçalara ayırmaya başarabilmiştir. 4. Henri Becquerel. Üzerinde taşıdığı radyum elementinin vücudunda yarattığı değişikliğe dayanarak radyum elementinin kanser tedavisinde kullanılmasına katkıda bulunmuştur. 5. John Joseph Thomson. Elektron ve atomun pozitif yüklü olduğunu kanıtlamıştır. Ayrıca atomdaki elektron ve proton hakkında da araştırmalar yapmıştır. 6. Niels Bohr. Kuantum kuramının atom yapısının belirlenmesinde ilk kez kendi adıyla anılan atom modelini oluşturdu. Kuantum fiziğinin gelişmesinde 50 yıla yakın bir süre öncü rol oynadı. Ayrıca atom çekirdeğinin sıvı damlacığı modelini geliştirdi. 7. Ernest Rutherford. Rutherford yapmış olduğu deneyle atomun çapını çok küçük bir sapmayla hesaplamıştır. Sapmanın nedeni büyük bir olasılıkla o zamanlarda daha hassas bir ölçme yönteminin bulunmamış olmasıdır.